Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine diğer tadım videosundan <laughs> tanıdığınız harika beraber kustuğumuz arkadaşım Enes'le beraberiz.
Aynen. Bugün güzel şeyler tadacağız.
Bugün bayağı güzel şeyler tadacağız ve bugün liste çok dolu.
Bugün kaliteli.
Bugün gördüğünüz gibi 3 harfli market markası olan BİM'den alışverişlerini yaptık.
Yarı fiyatına.
Yarı fiyatına aldığımız adeti söylüyorum size. 1, 2, 3, 4 alışveriş poşetinde dahil ediyorum. <laughs> 4, 5, 6, 7, 4, 23, 26 adet ürünü <laughs> yarı fiyatına aldık.
Oğlum. Bu video bir saat.
<laughs> Bu video cidden bir saat olacak. 26 adet ürünü sadece aldığımız fiyatı söylüyorum size. 168 lira 65 kuruş. Ve hiçbir şey değil abi.
Çok iyi.
Bedava lan. Geçen sefer 10 adet ürünü 300 küsür liraya almıştık değil mi?
150 küsür.
350 küsür liraya almıştık. Yani yarı fiyatına daha fazla ürün aldık. Bence çok iyi. Ürünlerin kalitesi tabii ki de tartışılır. Ona bir şey <laughs> diyemem. Yani poşetin doluluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bunun içinde ilk yememiz gereken bir ürün var. Onu yiyeceğiz ilk. Yani bu sefer ürüne bakacağız, ilk ürüne. Devamına bakmayacağız da. Bunu neden ilk yiyoruz? Çünkü erime ihtimali olduğu için ilk yiyoruz. Devamını tabii ki de yine bakmadan seçerek ilerleyeceğiz.
Bence Magnum aratmaz.
Şimdi biz tatlarını da daha önceden biliyoruz ya. <laughs> Arkadaşlar bunlar bizim zaten gündelik doğal yediğimiz şeyler. Sadece şu an bilmiyorum yani. Bayağıdır yemiyorum ben bu arada adalar.
Fiyatı ne kadar?
Ama size bir şey söyleyeceğim. Hafif bir çiğ bir tat var.
Magnum kalitesine olamaz kanka zaten de.
Hafif çiğ bir tat var. Ama bu ne kalmış ya? Dondurma badem 9.75. Oha. Bir tanesi.
Oğlum Magnum da zaten 15-20 lira.
Arada 5 lira var. Bence Magnum yemek daha mantıklı ama. Çünkü gerçekten
O şeye
ağız tadını bozuyor lan. Neyse ben bunu buraya tek aldım. <laughs>
al 100 lira keş al bunu.
Verme.
Vereceğim.
Çıkart 100 lirayı masaya koy. <laughs> Şuraya kadar alırım tekte. Tamam koy masaya. Bak tam şu bademi görüyorsun değil mi?
Komple al oğlum, o ne amına?
<laughs> Ama oraya.
Komple 100 lira veriyoruz bir dondurmaya amına.
Ya abi komple nasıl alayım ya?
Komple al. 100 lira veriyoruz oğlum. Kendini hazırla. Tamam. Çubuğu çek. Öyle bir şey yok kardeşim, çubuğu çek ama. <laughs>
Eminsin ama ben komple ağzıma alırım dedim.
Tamam oğlum, yiyeceksin ondan sonra. Ben yemin için 100 lira verdim.
<laughs> Hepsini.
Ağzına bak. <laughs>
<laughs> Sen bir ağzına al. Oğlum sen nasıl bitirdin o dondurmayı?
Ben alamam kanka. Oğlum eriyor lan, eridi. Tekli 100 lira. At ağzına çubuğu çek 100 lira.
Kova nerede? Poşet nerede?
Yutacaksın abi.
Yutamazsan ne diyorum?
Bismillah bunu. <laughs> Yutsana abi.
Bitti.
Yut sonunda tamam mı? Bitti bunu. Helal hoş olsun.
<laughs> Halinize hayırlı olsun. Beyler videonun masrafı çıktı. <laughs> Oo, çok güzel bir şey geldi elime. Aa pardon, seninki. <laughs> Çok 10 numara. Benim çok sevdiğim Danone. Oğlum biz Danone markasını almışız. BİM'inkini almamışız ki.
Oğlum sen aldın. Prenses falan var dedin amına koyayım.
Fark etmedim.
Markasına bakmadın.
<laughs> Aynen, ben prensesi gördüm direkt tamam dedim. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz uzun zaman sonra videoda kameramanımız eksik.
Bak. Bunu herkes yapamaz. Ne?
Erkek ya! <laughs> Bu nasıl açılıyor ya?
Açılmıyor lan bu.
Bu arada bugün hiçbir şey israf olmayacak. O gün biz çoğu şeyi çöpe attık arkadaşlar. Allah affetsin.
Oğlum onları israftan sayma.
Mecburen çöpe attık. Hani ben de... <laughs> Bugün insanlar benim ne kadar iğrenç bir herif olduğumu görüyorlar. <laughs> Bunu ben zaten sevdiğim için keyfi aldım.
Nasıl?
Harika oğlum bu ya.
Bunun dostu olan çok kanka. Bunun kendi var ya.
Bu arada A101'e de tekne gelmiş. Onu alacağız <laughs> arkadaşlar. Deneyim videosu gelir.
Bunun da videosu gider. Tam güzel.
Bayağı iyi ya.
Tamam. Tamam yeter bunu çok
Bu arada bunun fiyatını söylemedik. Baksana biraz ha.
10, ikisi toplam 11 lira.
11.50'ye alınabilecek güzel bir tat bence. Ve ikisi toplam. Normal tanesi 5 liraya falan geliyor işte.
Aynen. Onun dostun büyükleri daha ucuz lan. Kıbrıs tatlısı.
Ne diyeceğiz?
Kaşık var oğlum.
Var mı?
İçinde bir tane var. Bir de Danone'lerden bir tanesini ver. Oğlum buna bayılıyorum var ya, bu çok kaliteli bir tat.
Valla.
Bir de zaten bir anlatayım.
Bim'de nasıl? Güzel mi BİM'deki? Ben daha önce Kıbrıs tatlısı yedim.
Zaten bir tek BİM'dekini yedik.
<laughs>
Yok lan, benim Kıbrıs'tan akrabalar geliyordu. Onlar getiriyorlardı.
Ben şeydekini yedim. Komagene'de de satılıyordu. Kıbrıs tatlısı bizim de Komagene şubesi vardı ya Ortaköy'de. Orada yemiştim.
Oradaki dandiktir oğlum.
<laughs>
Ama çok kaliteli tatlar oğlum.
Valla. Tadı güzeldi.
Çok iyi tatlar.
Çok hafif bir tatlı alınır yenir bu arada. Gerçekten çok hafif bir... Ne kadar bunun fiyatı?
Şerbetli olmasına rağmen bile. 7,5.
Harbiden 7,5 lira lan. <laughs> Helal olsun ya. Adam BİM fiyatlarına çok hakim. BİM'in sahibi bu kadar hakim değildir yani. Bu video çok temiz, farkında mısın? Geçen video ortalığın içinden geçmiştik. <laughs> Bugün ne kustuk ya.
Ama yosunlu cips gerçekten yenecek bir şey değil yani.
O merak eden varsa o diğer videoyu izlesin.
Onu kim yer biliyor musun? Açlık görmüş adam.
<laughs>
<laughs>
Abi bu nasıl bir açlık ama?
Açlık mı gördünüz oğlum?
Oğlum sen hiç delek ayakkabıyla okula gittin mi? Sen ayakkabını hiç su aldı mı? Sıradakini çekiyorum.
Tuzlu bir şey çek ya, biz tuzlu bir şey almadık mı? Aldık. Ya idare eder.
Sade mısır cipsi. Ben inanıyorum ki bu cipsler bence o cipslerden daha iyi çıkacak.
Ama top halinde güzel. Sanmıyorum.
Mis gibi işte.
No.
<laughs>
Kanka çok az bir tat eksikliği var ya.
Değil mi?
Bak güzel bir aroma şey. Mısır mı bir şey ya, çok az amına.
Birazcık da kimyasalını çok atmaları lazım kanka.
Sinoli biraz artmış.
<laughs>
Kötü oğlum, bunu at ya. Vallahi.
Oğlum sen hiç açtın mı gördün?
Bunu yerken bir şey izlemen lazım ki.
<laughs> Tadının farkına varma.
Bunun farkında.
Tuzlu bir şey almadık ya, alırız tuzlu bir şey.
Bak bu da çok kaliteli.
Bak bu işte <laughs>
Bu orijinalinden iyi. Bak bunun iddiasına girelim. Bu orijinalinden gerçekten iyi.
orijinalinden daha iyi. Bu oğlum çok iyi ya. Ya buna veriyorum.
Orijinalinden de iyi.
Paranın her kuruşu hak ediyor ya.
Bir de beşli iş tekli satın da bunu nedense. Ya biliyorlar zaten
<laughs> Adı ne oğlum bunun? Coco Stars değil mi?
Yok lan, Love Star.
Bunun önceden adı Coco Star'dı.
Coco Star orijinalinin de daha.
<laughs> O kadar orijinali gibi ki fark edemedim bile. Neyse fiyatını göremedim.
Yok mu?
Bir bak ya şuna. Sen onu ararken al tuzlu tuzlu dedin.
3 tane çikolata var.
Mis gibi tuzlu.
Aa, bu en sevdiğim jelibon bak. Benim biliyorsun jelibon gurmesiyim.
Abi. <laughs>
Gerçekten jelibonu çok seviyorum. Bu en kalitelisi. Yani. Benim en çok hoşuma giden.
Bu jelibon için kurşun yer misin?
O kadar değil.
<laughs>
Ama sizin için belki. <laughs> Jelibon ne kadar? Ne kadar? Oğlum hiçbirini bulamıyoruz. Bu ne ya?
Bu çok iyi ya.
Oğlum bu şeker mi?
Ekşi.
Kanka oğlum çok kaliteli lan.
Ekşi tuzlu. Kanka Jolly Party diyor. <laughs> Üstünde Fil Necati varmış, yine fark ettim. <laughs> Fil Necati yeni fark ettim.
Kanka bu çok iyi. Bunu sonra da yeriz. Kenara ayır.
Şurada dursun, ara ara ağzımıza atarız onu. Ben senin kanalım baba.
Günlük ya.
Benden vazgeçme.
Ya. Bardak var mı?
<laughs> Bekle, bardak. Vardı bardak da.
Oğlum onlar küflenmiş, getirme ya.
Lan karton bardak var. Buradan Paşabahçe'ye de o zaman bize sponsor olması için. <laughs> Değil mi yani?
<laughs> Aynen. 12'li cam bardak.
<laughs> Ne olur bir 12 cam bardak 90 lira olsa bize bence 90 lira değer.
<laughs>
Bu arada kokusunun normal bir kolayla <laughs> yakından uzaktan alakalı.
Oğlum çok kötü bu.
Bak bir kokla sadece.
Çok şekerli kanka. Şeker olduğu o kadar belli ki saf şeker.
Abi sadece <laughs> Bim'deki küp şekeri.
Şeker kokuyor yani, şekerin kokusu yok. <laughs> Şeker kokuyor.
Bim'deki küp şekeri al, kaynar suda kaynat at yani.
Oğlum çocukken bunu var ya, maç yapardık 25 kuruş bunlar o zaman. Onun parası.
Kur'an çarpsın diş etimi yakıyor.
Diş etlerinde bir yanma hissi vermiyor mu?
Oğlum gazı yok ki.
Geçen <laughs> video içtiğimiz şey.
Geçen gün bu kanka o iç içinde bu.
<laughs>
Serum lan bildiğin serum içinde.
Onu babama içiremedik. Yani babam yukarıda.
Adam allem etti gallem etti onu içmedi ya.
Bunu ben BİM'de ilk defa görüyorum.
Abi şu Leko'nun fiyatına bakmamız lazım.
Tantufi diye bir şey arkadaşlar. Bunu ben ilk defa görüyorum.
Harbiden Leko'da şu çıkıyor. Oğlum 25 kuruş lan.
O kim oluyor lan? Leko'yu alan, içen ve severek içen varsa.
Hani normal kutu kolada 10 lira olsa bile kanka bunun 1 liradan yukarı olmaması lazım bence.
<laughs>
Masrafı ne oğlum bunun? Ya oğlum bu ne lan?
Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Bir şey yok. Ama tadı güzel abi ya.
Neler şekli böyle.
Çikolata yok lan.
Türk kahvesi kokuyor lan. Oğlum bu kahve mi?
Aynen. Kahveli. Çikolata kanka da. Ben o kadar beğenmedim ya.
Kanka. Sıcak suda 5 dakika bekletiniz diye.
Siktir de.
<laughs>
Öyle bir şey yoktur oğlum.
Sıcak suda 5 dakika bekletiniz diye.
Ver bakayım ya. Ne alaka oğlum, çikolata yedin amına koyayım.
Oğlum çikolata değilmiş bu, kahveymiş.
Ne o? Ne kahvesi oğlum, mal mısın ya?
Tablet kahveymiş, içine atıyorsun.
O tablet kahve mi var ama?
Çikolata var, <laughs> bilmiyoruz.
Çikolata oğlum bu. Etiketine bak.
Ama bir inandım.
Aa bak çekti. Çok inandırıcı. <laughs>
Aa, nasıl çektin ikisini aynı anda?
Denk geldi. Bunlar da gerçekten çok güzel ya.
Arkadaşlar bunun orijinali,
Genelde kızlar seviyor ama. Tat olarak çok güzel.
bunun gerçi orijinali güzel, ben seviyorum, ben yiyorum.
Ben bunu yemedim.
Normalde süt diliminin fake versiyonu yapılmış yine BİM tarafından.
Bu neyden yapılıyor? Bunda yumurta falan var bunun içinde bak.
Bal var, süt var.
Bunun üstündeki hamuru. Arasındaki ne var?
Krep işte üstündeki hamur.
Yok yok lan kokuyor.
Krep hamuru. Krep hamuru.
Oğlum kek lan bildiğin krep değil ki.
Kanka bu bildiğin krep hamuru.
Krep ne biliyor musun?
<laughs> İşte buna benziyor krep de.
Bu hamur kardeşim ya. Krep dediğin yumurtanın ince yumurta yapıyorsun, krep oluyorsun.
Tam krep hamuru. Hayır ya. Un, yumurta, şeker falan karıştırıyorsun.
Tamam o ince yaptığında bu bildiğin kek amına koyayım.
Ama iki kat şey düşün yani.
Oğlum üstünde de yazıyor ki süt kremalı kek yazıyor üstünde ya.
Bu arada lezzeti gram güzel değil ya. Gram güzel değil bu arada.
Kanka diğeriyle kıyaslanmaz.
Ha, yemeyeceğim ben.
Ama bu ucuzdu.
Kanka ucuz da yani. Bilmiyorum.
Ya bok yemiş gibi davranma.
<laughs>
Ama bunun kanka hep aromaları eksik oluyor bunların ya.
Oğlum biz yanlış almışız. Bu yine BİM'e ait değil.
Parti oğlum ya, BİM bu işte ya.
Parti BİM'se sorun yok.
Böyle markamı nerede gördün ama?
<laughs> Hadi bunu sen aç. Şekilli bir şey.
<laughs> Bir cips açabilirsin yani.
Sen başla.
Doritos risk gibi hissettim biraz da. O da var ya. Böyle yapıyorsun.
Bunun peynirlisi de yenir aslında.
Tamam.
Aynen.
Bu tamam lan. Bu bildiğiniz cips arkadaşlar.
Baharatlı.
Bu benim şu an içlerinde yiyip de alacağım tek ürün. Normal çok cips tüketen bir adam değilim.
Güzel güzel. Ama sikeceğim kanka.
Ama güzel yeniyor. Bir şey ver artık, kendimize gelelim.
Ya bu da değil.
<laughs>
Kanka bunu da hiç yenmiyor ya. Bu da jelibon da. En boktanını almışsın ya.
Kanka bu benim en sevdiğim. İşte ben bunun için kurşun yerim biliyor musun?
Bunlar kötü olmuyor ya.
Nasıl kötü bu? Onun yuvarlak hali.
Aynı lezzet. Bir tane ondan ye, bir tane bundan ye, bak anlayacaksın. Lezzet aynı değil.
Peki şöyle bir şey yapsan. Oğlum bak. Bunun böyle ortası boş ya. Bunlar bunların içinden çıkarlar zaten ortasından.
Ya adama aynı değil ya.
<laughs> Bak bunun ortasından çıkarıyor.
Götündeki beyazlığı nereden almışlar?
<laughs>
Oğlum bu ürün yanından geçemez.
Oğlum ben bucuyum ya.
Reisi göster, reisi. Kral. Kralı göster.
<laughs> İlkokulda beslenme çantalarının vazgeçilmezi.
Lan var ya.
Kanka ben bundan en fazla bir tane yiyebilirim.
Şu an zaten ağır yesin. <coughs> Bunun sütlü kremasını alacaktık.
Sütlü kremalısını aldık.
Dolaptan bir tane aldık.
Ha?
Ama bu güzel kanka.
Oğlum çaya banınca güzeldi bunlar. Anneannemlerin evinde hep vardı bundan. Çaya banar yerdik, Allah rahmet eylesin. Güzel zamanlar.
Benim anneannemin evinde 5 litre Fanta vardı. Her gün <laughs> Kur'an çarpsın.
<laughs>
Yemin ediyorum bak köylerde oluyor ya. Yok muydu lan sizin? Bakın böyle Fanta vardı. Bir pompa. <laughs> Bir sonraki seviye musluktan akacak.
Fanta'nın üretiminde yok 5 litre. Bak bu işte Topi tanem.
Ben yediysem de hatırlamıyorum onları.
Buna para verilir.
Aslında inan. Bir de onu ateşte ısıtıyordu. Ne yapıyorsun ya?
Ben böyle bir şey tahmin edemedim.
Aman olsun ya.
Ben böyle bir şey tahmin edemedim.
Gel oğlum.
Çok güzel. Bunun farklı orijinal markası varsa da ben hiç görmedim. Sadece BİM'de gördüm bunu.
Abi diyorum sana benim sigara içmem lazım. Ya sikerim bunu sonra yiyelim.
Ver ver onu ver. O çok iyi. <laughs> Ağzımızın tadı yerine gelir.
Sonra yiyelim bak sokarım. <laughs>
<laughs>
Al abi ağzımızın tadı yerine geldi.
Ben kusarım.
Dünyanın en iyi tatlısı ama. Sütlaç.
Ben kusarım.
Oğlum sütlü mideni yerine getir manyak mısın? Kaşığını attın mı? Oğlum şunun rengine baksana.
Bir şey diyeyim, onu sen tek yiyeceksin.
Ama
<laughs> Benim kaşığım.
tadına bak oğlum, çıkar tadına bak.
<laughs> Ne kaşığım yok.
Nasıl yok oğlum?
Yok. Bak şuradan böyle bir parça <laughs> bak bir parça içeceğim.
Ya dur
Vallahi.
Sütlaç içmek nedir <laughs> ya?
<laughs>
Dur bir kaşık daha alayım ya.
Lan bir çekmeyeceğim.
Oğlum BİM'in sütlaçı da iyi ya. Fırın sütlaç yapıyor bir de ya. Cimri de değil. Oğlum kaşık yap. Dur abi. Pislik yapma ya.
Şuradan bir
Oğlum. O bir tane var ya çorba içerken böyle. <laughs> Bakımlıyoruz. <laughs> Elektrik süpürgesi ama. 1000 watt sanayi tipi. Sanayi tipi elektrik süpürgesi.
Hacı dayıdan bahsediyoruz hep takip.
Yedim mi oğlum?
<laughs> Yemedim, dur bir. Bak şunu.
Ya şundan ye ya.
Vallahi hiçbir şey yapmayacağım bak vallahi.
Oğlum amına koyayım ondan yedim.
Vallahi, vallahi hiçbir şey yapmayacağım.
Oğlum ben onu bitireceğim. Amına koyayım. Ye tamam hadi bir şey demiyorum. Oğlum üflesene şunu. Bak şuraya koy, şuradan üfle kanka. Ben tutayım böyle. Sigara molası vereyim öyle sana.
Hayır. Hayır.
Pas pas çekersin, pas pas. Saniyede bindiğinde dil darbesi.
Böyle bu yenmezmiş ya.
At çöpe onu ya. Çöp nerede ya? Sütlaçı ya. Mis gibi sütlaçım var ya. Keçi boku gibi olan çikolatadan yiyorsun. Sütlaçını yiyorsun ya. Hala tatlı çıkarıyorsun. Yok mu tuzlu bir şey ya?
Vallahi yok.
Amına koyayım ateşim çıktı ya. Bu da çok güzel bir çikolata.
Bu çok, bu bayağı iyi.
Aa güzel değildi işte. Fiyatı uygundu diye şimdi bu da pahalıdır.
Açlık görmüş insan.
Açlık görmemişsiniz ki abi.
Bu arada paket cepli falan yapmışlar. İşlemişler, önceden paketi de böyle açıyorduk.
Yok lan yok, böyle.
Hayır abi.
Aa doğru doğru, arkadan böyle açılıyordu.
Sen nereden garibanlık mı görmüşsün?
Biz görmedik oğlum, biz atadan zenginiz. Oğlum 100 lira nereye gitti? Oğlum hani set sonrası geliyor işte. <laughs>
Bizim çırağa verdim onu ya.
Çıraktan. Oğlum ben bunu...
<laughs> Şu an ne yersem yiyeyim bu ekmek yiyormuş hissiyatı veriyor bana şu an.
Tamam bu da işte çikolata normal.
<laughs> İyi iyi diyorsun.
Para verin işte. BİM'de kasanın yanında. Yeri değişmiyor.
<laughs>
BİM açıldığından beri aynı yerde. Bu ne?
Bu bizi kendimize getirecek işte.
Pasta Milan tereyağlı kurabiye.
Tereyağlı kurabiye en pahalı şey buydu içlerinde, 17 lira. Wow.
Oğlum nasıl ödedin lan bunu?
<laughs> BİM'de bunları aldığımızda hanımefendi bizim yüzümüze tip tip baktı, fark ettin mi? Tip baktı yüzümüze.
Hanımefendiye odaklanmadım.
Ben de odaklanmadım da hani yüzümüze tip tip baktığını fark edebiliyordum yani parayı verirken.
Ne bileyim oğlum, kız dedi bunlar ne ayak amına koyayım.
<laughs> Her şeyden bir tane almışlar. Ya bir bekle şunu yiyelim de bir dakika, yine çikolata çıkarttın, yeter be. Enes yeter be kardeşim be.
Oğlum ne yaptım bilmiyorum ki ya, yiyoruz ama.
<laughs>
Bir de diyor ki buraya gelmeden önce diyor bir köfteci Yusuf'ta bir şey yapalım diyor. Beni yiyeceksin ama.
Ben şu an hiç iyi değilim.
Bu da tatlı ama.
Ama bu güzel. Benim çenem yoruldu ya.
At bunu çöpe ya, bu yenmez. Bunun yanına çay çorba lazım, çok tatsız ama. Belli yani tereyağının Trabzon'dan olmadığı nasıl belli biliyor musun bizim orada?
Nereden anladın?
Tadından, kokusundan.
Ne tereyağı bu?
Bilmiyorum ama ben bir tek Trabzon tereyağını biliyorum.
<laughs>
Önceden bal bozuluyor sanıyordum.
Senin bununla ilgili bir hikayen vardı, hatırladım.
O ben de ona gülüyorsun sanıyorum.
Ben sonradan düştüm. Bir arkadaş ortamında kahvaltı ediliyor. Böyle masada büyüklerimiz var.
Güzel böyle geniş bir masa.
Geniş bir masa. Büyüklerimiz var masada. İşte çok güzel bir kahvaltı. Her şeyi yiyoruz. Enes bir anda böyle baldan bir kaşık aldı.
E benim de amına koyayım ya.
<laughs>
Balı ekmeğe sürdük, yağ sürdük ona <laughs> bir kaşık aldı ne amına koyayım. Doping mi yapıyoruz? <laughs> Baldan bir kaşık.
Her neyse. Balı bir yedi. Sonra Enes'e bir şeyler oldu. <laughs>
Oğlum çok kötüydü amına koyayım. Ya bal sahteydi, o var ya 5 kavanoz 100 lira. Ya ondan da amına koyayım.
Bu bal bozulmuş dedi ama.
Böyle bal mı olur amına koyayım? Bozuk lan dedim.
<laughs> Ya git. Dediğin kelime aynen şu. Abi bal bozulmuş galiba dedi. Adam diyor ki bal bozulur mu?
Tamam. O zaman ne var bunda dedim ona. <laughs> Tadı niye bu kadar kötü amına koyayım? %90'ı gluten şeker.
Abi ben yemeyeceğim daha.
Abi olay bu ya.
Ben yemeyeceğim daha.
Beni buraya getirdin abi, şunları bitirelim ya. Hadi hadi. Bir tane oğlum tadına bak, bitir demiyoruz. Su yok, tuvalet yok. Bizi getirdi buraya. İnsani olarak hiçbir ihtiyacımızı gideremiyoruz ama. Bizim bir tane kuzen var. Küçükken sınıfta yere düşüyor. Sıranın üstüne düşüyor, tamam mı? O yaslandığı yer var ya. Ama bacak arası <laughs> yüksek bir yerden. Artık dolabın üstünden mi atlıyor? Nereden atlıyor? Tam böyle apış arası tam şuraya geliyor.
Bunun bununla ne alakası var?
Bekle şimdi konu oraya gelecek. Penisi tamam
<laughs>
ayağları patlıyor. Ameliyat falan oluyorlar.
Ameliyat mı yapıyorlar? O kadar mı kötü oldu? <laughs>
Sol ayağı iptal oluyor. <laughs>
Abi biz niye bu olaya giriyoruz?
Bana dedi ki Sağdakinin boyutu böyleymiş, soldakinin boyutu. Amına koyayım. Bir insanın çocukluk aklına mı gelmez? Tamam oğlum.
Yeter bu video bu kadar.
Son iki tane kaldı lan, yiyelim şunları. Beyler bunlar var.
Şekerim.
Beyaz gofret. Bu metronun çakması.
Daha yeter. Aynen.
Metronun çakmasını yiyelim lan, metro güzel çikolataydı.
Ben şu an hiçbir şey yiyemeyeceğim. Bir de şu var, üzümlü. Bayağı bir şey aldık. Bunlar işte böyle bir fiyat tuttu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Video like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bunu aç bir ağzına al, insanlar görsün.
Lolitolar bekliyor. <laughs> Tamam ben bunu yemem.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar kafanı eğ biraz.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum hepinizi.